Esmâ-i Nebi Tezhip Sanatı sergisi Ankara'da sanatseverlerin beğenisine sunuldu. Birbirinden seçkin 63 eserin yer aldığı sergiyi Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş açtı.
Esmaül Hüsna, Esma-i Nebi, Hilye-i Şerifler ve Veda Hutbesi'nin de aralarında bulunduğu birbirinden değerli 63 eser. Türkiye Diyanet Vakfı Kadın, Aile ve Gençlik Merkezi'nin sanat atölyelerinde üretilen tezhip sanatının müstesna örnekleri. Birbirinden seçkin bu eserler Esma-i Nebi sergisi adı altında Ankara'da sanatseverlerin beğenisine sunuldu.
Bu sergimizin özelliği aslında ilerleyen öğrencilerimle, yıllardır işte bana devam edip de belli bir seviyeye gelen öğrencilerimizle KAGEM bünyesinde, Türkiye Diyanet Vakfı Kadın Aile ve Gençlik Merkezi KAGEM bünyesinde sanat atölyelerimizde öğrencilerimle çalıştığım bir sergi. İsminden de anlaşılacağı üzere Esma-i Nebi, Efendimizin güzel isimleri.
Milli Kütüphane Konferans Salonu'ndaki serginin açılışında konuşan Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, sanatın İslam medeniyetinin en önemli yönlerinden biri olduğunu söyledi. Esma-i Nebi Tezhip sergisi 11 Kasım'a kadar ziyaret edilebilecek.